YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Bunlar senin ellerin mi? Gerçekten yaşıyorsun, buradasın.
Buradayım Mustafa'm.
Nasıl? Bunca yıl nasıl?
Buldun. Geldin. Bırakmadın beni. Altı yıl değil. Altı ömür gibiydi. Ama bak, geldin işte.
Çok zor. Gözümün gördüğü şeye inanmak çok zor.
Gözüne değil, kalbine inan. Beni sakladığın o yere inan.
Ne oldu? Anlat.
O kazadan sonra oldu her şey. Amcamlar fişini çekin demiş. Tükenmiş herkesin umudu. Galip iyileştirmiş beni. Sonra da buraya kapattı. O günden beri buradayım. Ben bile öldüğümü zannettim bazı zamanlar. Cehennem böyle bir yer herhalde dedim. Sessizlik, uzaklık, kimsesizlik. Her an bir şey olacakmış gibi olup hiçbir şeyin olmaması. Şu kapıdan her an biri girecekmiş gibi olup kimsenin girmemesi. Bugünmüş. Bugün bir şey oldu. Sen geldin. Gidiyoruz değil mi Mustafa'm? Gidiyoruz değil mi?
Galipçim kusura bakma. Bir gittim, Edacık yok. Edacık kaçmış. Galip, Eda kaçmış yok. Hiç fena değil. Başlayalım o zaman.
Galip! Çok kötü bir şey oldu. Galip! Galip çok kötü bir şey oldu. Galip! Galip nerede? Bir şey mi oldu?
O kadar yaralısın, yapma etme dedim. Düşer kalırsın yolda belde dedim ama yok, dinletemedim. Birini aradı, arabasını istedi. Öyle yaralı halde çıktı gitti.
Nereye gitti?
Eda diye birini sayıklıyordu ama.
Allah kahretsin. Yaralı bir adama sahip çıkamadın. Hadi aç şunu. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Geliyorum sevgilim. Geliyorum. Çok korktun. Biliyorum ama geliyorum işte. Sabret.
Gonca buldu beni. Galip bana bakması için göndermiş. Başka çaresi kalmamış. Gonca'ya söylemiş beni. Galip'ten korktuğu için sana açık açık söyleyemedi. Ama seni bana o yönlendirdi.
Artık Galip'ten kimsenin korkmasına gerek kalmayacak.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Uf. Sakın Galip. Sakın benden önce bulmuş olma onları sakın.
Ölmeyeceğim sevgilim. Sana gelmeden ölmeyeceğim.
Mustafa, ne olur gidelim buradan, ne olur.
Her günün, her saatin, her dakikanın hesabını verecek. Yaptıklarının bedelini ödeteceğim o Galip'e.
Mustafa.
Öldüreceğim onu ya. O Galip'i öldüreceğim.
Mustafa. Mustafa ben iyi değilim. Ne olur götür beni buradan. İyi değilim. Çıkar beni buradan ne olur.
Gel otur. Gel.
Gidelim buradan. Ne olur.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.